Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlar. Bugün Marmara serimizin dördüncü videosuyla karşınızdayım.
Hoş geldiniz.
Evet, sürgünden artık indik. yetmiş dokuz level oldu çarımız. Gece o hava atmıştım. Şöyle hasılatı göstereyim. Bir tane burada mama var. Şöyle komple mama dolu burası. Burası da komple mama dolu.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
Şöyle de bitkilerimiz var. Şimdi bunların çoğu artı sıfır artı bir falan. Ben bunları şimdi artı dörde basıp hemen geliyorum. Evet, iki envanterin sonucunda şöyle hasılatı göstereyim size. on bir tane falan yani yanlış hatırlamıyorsam. Burada gece o tava bırakmıştık. Kaç tane okey'e kasmış? dokuz tane. Bunları da hemen oynayıp geleyim. Şöyle dokuz tane sandık şeyden okey'den bir, üç, beş tane bronz almışız. dört tane gümüş almışız. Ya üç yüz puan oldu ya, o yüzden çok sıkıntı oluyor oynaması ya. Şöyle depoya gidelim ve size toplam kaç tane gümüş okeyim falan var onu göstereyim. Burada on tane gümüş, bir tane altınım var. yirmi dokuz tane gümüş okeyimiz varmış. Toplam otuz dokuz oldu. üç tane de altın okeyimiz var. Bunlar yüzün süresi bitince açılacak. Evet dostlar, şöyle pazarımızı da kuruyoruz. Şu an bir tık kasıyor ama şöyle biraz ilerleyelim, kasması geçer. Fiyatlarını göstereyim. Artı dört mutlulukları üç dört yüzden attım. Siyah bıçaklarını üç buçuktan attım. Artı beş palaları üç yedi yüzden attım. Çift çiçekleri üç M. Can çiçekleri on, on dört M. Artı beş mutluluklar dört sekiz yüz neredeyse. Artı dört palamız vardı. Bu da üç M. Bu da iki yedi yüz. Şöyle bölümcümüz var. Satılmazsa eğer hala istiyorsanız siz de yayınlara gelip alıyorum yani almak istiyorum tarzı bir şey söyleyebilirsiniz. Bu arada sizler de yayınları kaçırmak istemiyorsanız açıklamada bulunan Twitch linkimizi tıklayıp takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Şunu iki on attım. Şunu yirmi iki M attım. B K'larda bir M. Şöyle pazarımızı tam şu köşeye koyalım. Şöyle.
Ananı sikeyim hayat. Niye var ki bu hayat? Bu hayat niye var lan?
Ananı sikeyim. Evet, az önce oyundan atma gibi bir durum oldu. İnşallah bir daha atmazsın. Tamam, güzel. Şöyle. Şu anda elli M var. Dünkü size gösterdiğim mamaların hasılatı. Bakalım toplam kaç M paramız oldu. Evet, şöyle yetmiş level insanlığını hala açmamıştım. Şöyle bir açalım. Arttırma ve efsun gelecek. Güzel. Şu beş efsun değişmeli korku maskemizi efsun diyelim. Artık bu efsun gelsin. Bağlı efsundan biraz zor geliyor ama en azından bir şey göstersin yani. Şöyle ilkini vurdum. altı şimşek çöp. İkinciyi vuruyorum. altı şimşek. Kanka bu ne? altı şimşek, altı şimşek. on beş versene anasını satayım.
Bu benim kaderim bu. Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Şöyle altı şeytan. altı gibi şimdi var ya. Şöyle altı. <laughs> Çıldıracağım. Son efsun altı altı. Yani altı kere şimdi var ya. Evet, şöyle şunu da göstermek istiyorum. Atın seviyesi on üç. Bu arada biyologda da kaç tane kalmış? altı tane otuz vermişim. dört tane kalmış. Bunları da gün güne veriyoruz. Sonra bir kayıt girelim dedik. Çarı seksen bir level attık. Bir neyse açmıştık. Neyse ufak gibi. Kanka tip altı ya, o yüzden. Ufak gibi aynen de. Tip altı çıktı. Şimdi onu kasıyoruz. sıfır yedi başlamıştı. iki kez sıfır altı arttı. Ara, ara kayıt gibi bir şey olsun dedim. Selam YouTube. Hi YouTube. Evet, balık eventine katıldık. Yaklaşık iki buçuk üç saatlik bir katılımımız oldu. yüz on açılımlık balık sandığımız var. Şunların hepsini beraber bir açalım. Tabii ki demirci istiyoruz. yüz onda kaç tane? Burasına ne diye düşündüm? dört tane satsak dört on yapıyor. Kötü root da evet iyi olabilir. Bundan sonra efsun arttırma da iyi olabilir. Bakalım. Tecrübe gücü de güzel gayet. Kutsama küresi. Ama demir hızlı hızlı açıyorum ben ya. Ama demirci verseydi niye de kanka bir tane. Evet, kahramanlık lazım değil, bak nasıl atıyor, bak bak. Hah. Bu arada üç saatte hay YouTube. Bir ya, aha bir tane demirci aldık. üç saatte elimizde ne var? Bir abi, üç dudak, bir demirci ve baş. on bin beş yüz seksen tane efsun attığımız zırhımız hiçbir şey gelmedi. Ve biz hala efsun atmaya devam ediyoruz. Şöyle birinci vurdum. on şimşek, on rüzgar. Chat kalır mı, ne diyorsunuz? Chatle konuşup da geleyim ben bunu. Evet, bu efsunun kalmasına karar verdik. Artık yeni bir item bulup onunla efsunlarız. Bulursun. Satılır. üç dört won falan eder diye düşünüyoruz. Bakalım. Chatle beraber maden yapmaya gelmiştik. Yayından bir dostumuz iki, dört, altı, sekiz, on iki tane Razor sandığı verdi. Şunları bir yayında şey kayıtta açalım. İpet kitabı sandığı olur, alev olur. Arabi, aslan ağzı, tiken pençe. Sağlam bir şey verdi, kar edelim be. Donate'imsi sandıklar. Evet. Kanka bir şey verseydin ya bari. Ejderha alevi güzel. Güzel. Bir on beşen falan. Bir tane daha bir şey versen çok mu şey istiyoruz acaba? Hadi be. Siyah boya, kıymetli apolet, çakram, aslan kılıcı, geçit bileti. İyi, yirmi M de bu. Şunun ortalamasına bakalım. Çöp, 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 çöp. Neyse, gayet iyi kar ettik. Evet, şöyle yayının sonuna geldik. Artık saat üç oldu. üçte kapattık yayını. Şöyle son bir durum değerlendirmesi tarzı bir videoya giriş yapayım dedim. seksen iki level olduk bu arada. Petimiz elli bir level. Şöyle yedi nokta iki F P S var. Son, son artışını sıfır yedi arttı. Normalde sıfır altı falan artıyor sabit. Şu zehirle de beraber bakalım bir. Çok zehir düşüyor da çöp oluyor. Bakalım on beş ortalama. Neden elli bir puan değil? Şöyle bir şey fark ettim. Birinci kata getirdim bu arada çalı. Char saatte ortalama üç tane orkestra kasıyor.
Gayet gayet iyi. Artı sıfır mamaların hepsini pete yediriyorum. Şöyle beş tane de mama olmuş. Deniz kızı sandığı da atıyor. Bitkileri de atıyor. Çünkü bitki topluyorum artık. Şu anlık son durum böyle. Yarın sabah devam. Yani bu, bu arada şunu da söyleyeyim. Bu gece burada otova bırakacağım. seksen dört levelde mama drop'u daha iyiymiş diyorlar. Çünkü level yakın ya daha slotlara, o yüzden. Otova salacağım. Şöyle bakalım. sıfıra on. Tam on setimiz var. Bakalım yarın sabah kalktığımızda kaç setimiz olacak. Şöyle son durum değerlendirmesi. Sabah oldu artık. Saat bir kırk oldu. Hemen şöyle göstereyim. Gece potlarımız bitmiş. O yüzden çark sürekli yatmış. Ama şöyle on yedi tane var. Kaç tane var hatırlamıyorum. Şuraya bir yere koyarım ben onu. Şu anda at görevi yapıyoruz. Karanlık işkemceci kaçıncı? on altıncı görevimiz. Atımızı da yavaş yavaş ilerletiyoruz. Şundan da bahsetmek istiyorum. Şimdi bu savaşımızı şöyle göstereyim. Arkada mama kasıyor. Bu ninjamızı da yeni açtık. elli altı level şu an. Can kasıyor çarı. Bunu da yetmiş bir atıp savaşçının yanına, yani aynı odaya değil de farklı bir odaya hem okey kassın, o tavada sürekli yedi yirmi dört hem de mama kassın diye ekstradan kasıyoruz. Şu an elli altı level, elli yedi level olacak. yetmiş beş level'e doğru gideceğiz. İtemleri de alırken tekrardan kayda girerim. Yüzümüzün de süresi bitecek. Şöyle altı saati kalmış. Biriktirdiğimiz gümüş okeyleri de bir açalım. yetmiş iki tane biriktirmişiz. Erkenden müzik alalım lütfen. Batmayalım. Kor da olur. İrade gücün yüzü.
Hoş gelmişsin ağam.
Çok güzel. Kaçıncı da aldık? yetmiş iki. sekizinci de aldık. Mükemmel oldu. Tek parayı biraz değerlendirmek için ve kar etmek için şöyle bir artı basmana geldik. on tane artı yedi cennet bilezik aldık. on tane de şey beş tane de artı yedi kolye aldık. Şöyle ilk ile başlayalım. bir de sıfır. <laughs> Bu beş yüz E P'liymiş. iki de sıfır. Şöyle. üç de sıfır. Ne güzel gidiyor abi böyle. dört de sıfır. Heh. İyi bir tane geçti bari. beşte bir. altıda bir. yedide bir. Kanka bunlar şey mi ya? Ne oldu böyle bu?
Battık. Battık.
sekizde bir. dokuzda
Batıyoruz galiba. Batıyoruz galiba Serdar. Batıyorum lan! Semttekiler batıyorum ulan Edirne kapı. Edirne kapı batıyorum. Duydunuz mu lan? Kına yakın amına kodum.
bir. onda iki. Güzel giriyor yani. Şu kolyelerden devam edelim. birde sıfır. ikide sıfır. üçte sıfır. <laughs> dörtte sıfır. beşte bir. Yalnız çok güzel girdi ha. Hadi bunları dokuza deneyelim. Alıp geldik hemen. Bir tanesi geçse kafi ya. Lütfen ya. Bu kadar para verdik ya. Hadi oğlum ya.
Sen aşkı anlamaz bilmez.
Yanan gönlümde beni terk edip de gittin halde sana
Evet.
Boşa yaşıyoruz amına koyayım.
Arkadaşlar saat iki buçuk oldu.
Sıcak oldu kardeşler.
Ayıptır artık. Gelin birbirimizin yüzüne tükürelim, gidip yatalım. Bizden hiçbir bok olmaz. Tezgahı kapatıyoruz arkadaşlar yarına kadar.
Bizden hiçbir bok olmaz.
Kendinize dikkat edin.
Adam mısın lan sen? Adam mısın lan? Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Canlı yayınları kaçırmamayı unutmayın. Hoşça kalın.